Alo Simten.
Buyurun Arslan Bey.
Levent Bey'in misafiri hala orada mı diye soracaktım.
Biraz önce birlikte odadan çıktılar efendim. Ama hastane içindeler sanırım.
Peki kim olduğunu öğrenebildin mi?
Hayır Arslan Bey. İsterseniz Levent Bey'i arayın, cebi yanında. Ya da gelince ben sizi aratayım.
Gerek yok, teşekkür ederim. Levent'e de bütün hikayeyi anlatamayacağım.
Merhaba. Size daha önce bahsettiğimiz jinekolog Jülide Hanım.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben size kesin bir şey söylemeden önce bazı tetkikler isteyeceğim.
Ama onu yaşatabilirsiniz değil mi? Yani torunumuzu.
Bunu deneyebiliriz. Ama kesin bir şey söyleyemem. Bu o kadar kolay bir şey değil.
Kızımızdan bize kalan tek şey o.
Biz öncelikle fetusun akciğerlerinin gelişiminin dolması için annenin yaşam desteğini ve hormonal tedavisini yapacağız. Ama bu süreci başarıyla geçirsek bile sağlıklı bir bebek doğacağını garanti edemeyiz. Ne yazık ki birçok anomaliyle karşılaşabiliriz. Bakın, bu sizin için çok acılı bir süreç olabilir. Ve bu konuda da bir karar vermek için acele etmek zorundasınız. Çünkü bebek 10 haftalık olduktan sonra bu artık sizin kararınız olmayacak.
Ne demek bu?
Bebek 10 haftalık olduktan sonra yasalar onun yaşamını sonlandırmamıza izin vermiyor. Yani o zaman siz isteseniz bile kızınızı yaşam destek ünitesinden ayıramayız. Bebeğin kalp atışları ritmik.
Yani iyi mi?
Şu an için bir sorun görünmüyor. Hemşire hanım, sistolik tansiyon 16'nın üzerine çıkarsa bana hemen haber verin.
Peki efendim.
Alo? Levent benim Aslan. Bir şey soracaktım sana.
Acil mi? Biraz meşgulüm de.
Yo yo önemli değil, sonra ararım.
Ne oldu?
Tansiyon 200'e 120.
Bebeğin kalp atışları çok taşikardik. Hemen nitrogliserin infüzyonu başlayın.
Peki efendim.
Her an her şeye hazırlıklı olmanız gerek. Onu kaybedebiliriz.
Tamam. Metin ol.
Arada ekstra atımları oluyor. Hemşire hanım, elektrolit takibi ve saatlik tansiyon takibi istiyorum.
Peki efendim.
Ne oldu hemşire hanım?
Ventriküler fibrilasyona girdi.
Tamam karıcığım, tamam. Doktor geldi.
Defibrilatörü getirin. 260'a şarj edin. Aileyi dışarı çıkarın.
Peki efendim.
Gel.
Buyurun.
Gel. Gel lütfen.
Buyurun böyle.
Sakin ol.
Lütfen.
Sakin ol.
Çekilin. 300'e şarj edin.
Şarj edildi.
Çekilin. Aritmileri devam ediyor. Hemen kardiyologlarla görüşelim. Az daha onu kaybediyorduk. Anne hala hayatta ama bebeğin yaşayıp yaşamadığını ultrasonla görmem gerek.
Durumları nasıl?
Serra bulunduğu duruma bağlı olarak çok ciddi bir problem yaşadı. Ama buna rağmen bebek hala hayatta. Bundan sonra ne kadar zorlu bir sürecin bizi beklediğini anlamışsınızdır sanırım. Tekrar geçmiş olsun.
Alo?
Beni aramıştın, konuşamadık.
Ha evet. Senin odana bir kadın gelmişti bugün.
Jülide mi?
Evet Jülide. Tanıdığım biri de buralarda mı hala diye soracaktım.
Şimdi çıktı, bir dakika bile olmadı.
Tamam boş ver, sorun değil. Pardon. Bakar mısınız? Merhaba.
Merhaba. Silahla koşan birini göremiyorum.
Farkında mısınız? Çok sık karşılaşmaya başladık.
O kötü espriyi kim yapacak?
Ben yapmam.
Ben yapayım o zaman. Beni takip etmeyi bırakın.
Dün gece için tekrar teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız.
Ben doktorum ve işim hayat kurtarmak. Zira dün gece orada vurulsaydınız benim için daha zahmetli olurdu. Hoşça kalın.
Bir dakika, bir dakika. Sizi bir daha görebilecek miyim?
Kader.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.